Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde genellikle dizilerde kullanılan bir tekniği işleyeceğiz. Yabancı dizilerde genellikle kullanılıyor. Hep yabancı dizileri anlatıyorum arkadaşlar. Türk dizilerinde çünkü çok cıvıtıyor bazı şeyleri. Durgun sahnelerde sıkıcılığı gider. Bu ne demek? En basitinden yine bizim karemizi çizerim. Bu bizim filmimiz olsun. 90 dakika mesela. 90 dakikalık film. Şimdi burada bir konu anlatılırken mesela bir konu işlenir. Çok az bir yere aksiyon geçer. Aksiyon dersem yani izleyiciyi sıkmayan. Mesela burada izleyiciyi sıkmayan bir sahne. Burada da izleyiciyi sıkmayan bir sahne var. Şurada da var. Başka yok. Diğerleri hep uzun diyalog ve izleyiciyi sıkan ve kanal değiştirmesine sebep olan sahneler. Bir önceki bölümümüzde ayrıntıya girmeyin demiştim ama bu çok farklı bir şey. Yani sıkıcıyı gidermek için araya konu ekleyeceğiz arkadaşlar. Konu derken ufak konular. Sırf izleyici sıkılmasın diye bu konuları ekleyeceğiz. Hem de diziyi uzatacağız mesela. Bu da çok güzel bir teknik. Nasıl olduğunu anlatayım. Birinci resimde görüyorsunuz yabancı bir dizi. Karnaval. Karnaval. Çok güzel bir dizi. Yani herkes tarafından beğenilen bir dizi. Değil daha doğrusu, bitti şu anda. Burada bir sahne var. Şimdi konuyu anlatmayacağım size, yani filmin konusunu. Sadece sahneyi anlatacağım. Bu adama şimdi mesaj gönderiyor. Mesela başka yerde bu. Başka bir şeyde. Bu adam da Karnaval'da mesaj gönderecek. Nasıl gönderebilir? Mesela burada bir adam görmüştür. Yani haberi göndereceği haber bir gazete mesela. Gazeteydi yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir sahne vardı. Gazeteydi. Şöyle bir şey dedi. Bu gazeteyi sen Karnaval'daki Simpson denen adama ver. Sana 10 dolar para verecek.
Konumuz bu kadar. Şimdi Türk dizilerinde olsa ne olurdu? Karnaval çizelim. Şurası da merdiven. Şöyle. Bu Simpson da içeride. Adam geliyor. Kapıyı çalıyor. Bu sana diyor. Yani sana gazete veriyor. Bu sana diyor. Abi teşekkür ederim diyor. Tam kapıyı kapatacakken tutuyor. 10 dolar para istiyor. O adam diyor ki sen delirdin mi sen simit diyor. Yani kafadan bir isim sallıyor. Adam da sinirleniyor. Benim adım simit değil diyor. Ben parayı vermem diyor. Diyor ki bir çocuk bunu sana getirirsem 10 dolar para vereceğimi söyledi. Bu adam da diyor ki yok öyle bir şey vermem diyor. Götürüyor. Mesela buraya kadar yürüyor adam. Sonra diyor ki hey simit diyor. Bu adam tekrar diyor bir adım simit değil Bram diyor. Her neyse. Bunu sana söyleyen çocuk uzun boylu sarı saçlı çocuk mu? Evet diyor çocuk işte. Tamam gel vereceğim diyor. Adam ilk önce gelmiyor. Hani nazlanıyor. Hani simit dedi ya. Sonra tekrar geliyor. Veriyor gazeteyi. İyi günler simit diyor. <laughs> Adamın yüzü parasını da veriyor. Diyor ki iyi günler simit diyor. Adamın yüzü <laughs> ekşiyor tabii. Kapatıyor suratına kapıyı. Bu kadar. Yani biraz komik aslında. Adama simit diyor. <laughs> Yani konuyu ufacık bir konuyu burada uzatmış. Ve durgu sıkıcılığı gidermiş. En azından 2 dakika. 2 dakika. Yani şu yer. Hem ben bunu izlesem hiç sıkılmazdım yani. Aklımda da kaldı bayağı. Bayağı bir zaman önce izlemiştim zaten. Ama Türk dizi olsaydı ne olurdu? Adam getirdi, verirdi, giderdi. Hem diziyi uzatıyoruz hem de sıkıcılığı gideriyoruz. Mesela ufak bir sahne daha vardı. Bunu anlamamış olabilirsiniz. Mesela şu ben de yanlış hatırlamıyorsam ismi. Yolda gidiyor. Yolda gidiyor. Bu da bir diz çökmüş bir adam görüyor. Ağlıyor tabi. Burada da bir kadın elinde bebek gibi bir şey sarıyor. Adam ağlıyor. Bu adam ona bakıyor. Diyor ki bakıyor bir şey demiyor. Bu adam diyor ki kıza bakıyor. Gömemiyor diyor bebeğe. Çünkü bebek ölmüş herhalde. Bu adamın yanına gidiyor çocuğun. Konuşuyorlar. Sonra bebeğe adama veriyor. Gidiyor. Yani burada aslında bir konu yok.
Sırf diziyi uzatmak için araya sahne koymuş ama dizi uzatmak için ama şey yok. E, ne diyeyim? Sıkıntı, sıkıcılık yok. Hiç sıkılmıyorsun, izliyorsun. Ve adam tabii etkileyici bir dil anlatıyor. Benim size söylemem biraz garip gelebilir. Ama şöyle bir şey diyebilirsiniz. Sana yazmıyorsunuz falan diyebilirsiniz. Hep anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Hadi biraz yazarım. Neydi? Sahne 5 atıyorum. Şurada, şunu sahneye çevirelim. Kısa bir bölümünü. Sahne 5. Sahne 5 atıyorum. Kaç saatlik. Şimdi burası dışı nasıl hesaplarız? Genel diyelim. Dış gün. Genel burası yol ya. Yo, ben nasıl tanımlarım ki? Yol mu yazsam? İlk önce ben buraya genel yazayım. Sonra yolu altta tanımlarım. Ben atıyorum ben. Adamın ismi ben de yanlış hatırlamıyorsam. Yolda ilerlediğini, yol kıyısında ilerlediğini görürüz. Ee, yanında bir adam yerde diz çökmüş, ağlayan bir adam vardır. Böyle yazabilirsiniz. Hatta artık sizin şeyinize göre e, Türkçe'de kullanma şeyinize göre cümle yazabilirsiniz. Mesela şöyle yazmayın ama yere diz çökmüş ağlayan adam vardı diyorum ya ben buraya. Yere diz çökmüş bebeği, mesela bebeği öldüğü için böyle yazmayın. Yani başta da belirtmiştik bu hikayeydi ya da roman değil, bu senaryo. Biz burada resmi, gördüğümüz resmi yazıya çeviriyoruz. Bebeği öldüğü için yazmamız gerekmez. Yani şu e, ben de yazmıştım ilk zamanlarda böyle hatayı ama ilerleyen zamanlarda yazdıkça açığı kapatıyorsunuz. Bebek öldüğü için ağlayan bir adam görüyoruz. Yanlış. Sadece diz çökmüş ağlayan bir adam görürüz. Ya da vardır. Artık ne yazarsanız. Bu tür sahneler arkadaşlar dizilerde görüyoruz çoğunluğu. Sinema filmlerinde yok. Yani sinema filmlerinde hep konu odaklı anlatıyorlar. Ama dizilerde uzatmamız gerekiyor. Türkiye'de bir dizi 90, yabancı bir dizi 45 dakika.
Olduğu için tabi reklam saymıyoruz tabi. Reklam olduğu zaman 1,5-2 saat falan oluyor. Bizdeki filmler. Bu durgun sahne sıkıcı gider mutlaka yapın arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de hiçbir kimse bunu yapmıyor. Tabi bazı diziler var ama çoğu yapmıyor. Ve izleyici de başka kanala basıyor. Sadece bu alan önemli oluyor. Sadece güzel birkaç sahnede aksiyon koyuyoruz. Öbürü hep baştan savma olsun. Sana dizi diyorlar. Ama böyle yapmayın. Sıkıcılığımızı giderelim. Ufak bir konu olsun. Fark etmez. Bu konu hakkında desteğiniz önemli bence yönetmene. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar.